Kayıtlarım mayıtlarım kim sildi?
Öyle bir şey yapmamış olun. Baba gidin buradan bak götür bak.
Silen herkes gitti. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bugün neredeyiz? Mersin'deyiz. Çıktık geldik Dodo'nun yanına.
Evet gene.
Dodo'nun kışkırtma videosunu şuraya bıraktım. Dedik ki çok iyi oldu, çok hoşumuza gitti. Bir tane de Meg'e çekelim dedik. Meg şu an içeride. Biz yeni yoldan geldik zaten. Dodo bizi aldı.
Biz dört arkadaştık. Dört günahsız can. Sarı Bilal en asimizdi.
Bomba olup patlayasım geldi ha.
Iska İbo en delikanlımızdı.
Nasıl koşuyorum ben ayol?
Yanık Zeki en sakinimizdi.
Ben sakinim.
Ve ben Şerif Faruk liderleri.
Bir günde rap yapma videosu çekeceğiz ama Meg bilmiyor ki biz ona kışkırtma çekeceğiz.
Ama benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Meg kardeşim bu videoyu izleyeceksin. Bana arabada anlattınız meseleyi şimdi.
<laughs> Bana bunu Dodo fikri verdi. Dedi ki rap yapma ayağına dedi Meg'i kışkırtalım. Şimdi arada sıyrılmanın anlamı yok kardeşim. Yürü gidiyoruz. Kalk adam bekliyor. Vallahi Meg.
Ben zaten şans eseri yaşıyorum.
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
Ölürsek de kime kalmış? Hadi inek.
Birader Faruk abi ne yapıyorsun? Dengeyi kuramadım ya. Ne yapıyorsun abi, çarpıldın mı? Tövbe estağfurullah.
Sana geliyorum Meg. <laughs> Sana geliyorum Meg. İçinden geçeceğiz. <laughs> Ayrıca burası arkadaşlar Meg'in enkazı işte yaralar mı sarı ölme falan o bütün parçalarını ilk kayıt aldığı yer değil mi bura? Yine yoksun. Arkadaşlar Mert'i tanıyor musunuz sosyal medyadan? Söz söyle bakayım.
Evlen.
Vay anasını be.
Vay anasını ya.
Ne biçim sözdür bile. <laughs> Arkadaşlar bugün Meg'in yanına geldik. Bir günde nasıl rap yapılır onu göstereceğiz size.
Hepiniz hoş geldiniz. Yine yoksun. Beni bana bırak bak. Aynen öyle çünkü. Benim işim bu. Benim hayatım bu.
Aynen. Bir şey söyleyeceğim. Free bit bakacaksın da.
Geniş açı var ya.
Bir günde çok çılgın bir şey yapacağız arkadaşlar.
Nasıl bak?
Ne o?
Bu benim şahsi bilgisayarım. yani bütün her şeyim burada yatıyor.
Senin kendi... Tamam.
Sözlerim, bestelerim, yazmış olduğum ne varsa kliplerim, çıkmış çıkmamış.
Şimdi şu-
Enkaz falan bundan mı çıktı?
Aynen kanka.
Valla.
Bak ezan üstüne geldi. Emin benim hiçbir suçum yok bak ezan üstüne.
Hepsini bu söyledi. Hepsini bu söyledi. Hadi başlıyoruz abi hadi. Emin hadi abi. He, bit buluyorlar. Şu an bit bulacağız. Sonra onu ayaklayacağız. Bugün ben çıldıracağım.
Yavaştan başlasak mı?
Ben zaten ufak ufak başlayacağım.
Ufak ufak ha, çaktırma.
Olmaz. Sen de yap, sen de yap.
Tamam.
La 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 la.
Bir dakika kanka, bu değil mi?
Ben Biraz ben şey yapayım. La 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 la. La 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 la. Yapmayayım mı? Sen mi yapacaksın?
Kanka bir şey uydurmaya çalışıyorum işte.
Beraber yazacağız ya.
Beraber mi yazacağız?
Sen tam sen de o zaman. Dodo rap konusunda çok iyi ama.
Çünkü benim kardeşim.
Evet.
Yani neyin peşindesiniz siz, ben anlamadım. <laughs>
Neyin peşinde oğlum? Ayıp ediyorsun. Biz kardeşiz ha. Vallahi ayıp ediyorum. Üstünü düzelteyim.
Kanka üstüm düzgün zaten ama bozuyorsun tam tersine.
Dur sana takayım.
He, bana değil kazağıma tak. <laughs> Oğlum manyak mısın?
Şey yapıyorum.
El kol şeyi sevmiyorum ben kanka çok. Vallahi sevmiyorum.
Bilgisayarın şifresini biliyorsun. Meg'in bilgisayarın şifresini biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Yemin et.
Biliyorum.
15 dakikada şaka maka çok çılgın parça yaptık. Madem böyle üretebiliyorsunuz ne yapmıyorsunuz oğlum?
Ya bıktık.
Herkes yazdı, seni bekliyoruz şu an.
Benim neyimi bekliyorsunuz? Nakaratı mı?
Yazacaksın.
Ama
Sen nakarat...
Bak ciddi bir şey için geldiniz buraya, gerçekten benim işime önemimi biliyorsunuz yani nasıl önem verdiğimi.
Emin hadi şov yapma hadi.
Şov yapma değil ben bak.
Yaz hadi yaz.
Sen her şeye guruluyorsun. Saçımı oynadığıma guruluyorsun bak.
Kanka,
Saçımı oynadığıma guruluyorsun. Doğru.
Seninle bugün tanıştık değil mi kanka?
Evet.
El kol şakası yapmazsa sevinirim.
Baba ben şaka yapmıyorum ki.
Tamam. Bizi yedirme burada.
Yok, estağfurullah.
Ayhan ayağa kalktı. Dur.
Estağfurullah. Otur Ayhan. Gece yine bir mezar gibi of. Anlattım şarkılara.
Kaybedemem yeniden mahvedemem. Ruhu bozuk insanla zamanımı
Kaçamıyorum aynalardan.
Kaçamıyorum aynalardan.
Neden mosmor neden? Yine de dostlarımla koşturuyoruz aralara.
Demedim.
Pardon ben seni şey zannettim.
Allah Allah.
İsmi Mert birader.
Kusura bakma.
Ne kusura bakma.
Empo'dan ilk başta.
Bilerek yapmadım kardeş.
Sabahtan beri birader bak bir şey yapıyorum.
Ya hadi tamam özür dilerim.
Geliyor müdahale ediyor. Baba el kol yapma bak.
Tamam özür dilerim.
Bak hala yapıyorsun.
Ya <laughs> tamam hadi.
Lütfen.
Eğlenceli olsun diye.
Tamam da aga bak herkesin kıcı kaldığı bir noktası vardır.
Tamam yapmayacağım. Ne yaptı? Bende temas bağımlılığı var.
Kardeşim bende yok işte, ben sevmiyorum.
<laughs> Ben seviyorum ama.
Anladın mı? Bak cidden kızmaya başlıyorum ama bak.
Ama ben cidden seni sevdiğim...
Enes.
Aa tamam yapmayacağım.
Lütfen bak lütfen lütfen kardeşimsin bak, misafirimsin gelmişsin lütfen bak.
Gel hadi gel. Tamam vallahi tamam. Tamam hadi gel.
Sen hareket yapıyorsun ona bir şey değil de bak Mert'i daha tanımıyor.
Emin.
<laughs> Başınıza iş açarsınız burada.
Bu arada Mert'le yeni tanıştılar.
Durduramam. Oğlum durduramam.
Ben de Meg'i tartamıyorum amcaoğlu. Hani sen olsan birbirimize gireriz sen olsan.
Tamam ne yapacağı belli değil ama bak o çocuğun hareketlerine gıcıklanıyor.
Tamam mı? Senin yapacağın şey belli ama onun bir anda <laughs>
Sıkıntı yok. Heh, bir de Mert'i tanımaması sıkıntı anladın mı? O tanımadığı insanlara biliyorsun yani.
bir anda yumruğu bir de kışkırmıyor böyle.
Bu sen ne yap biliyor musun? Mert'i ufaktan birazdan kenara çek. O kadar yüklenmesin birden. Bak burada çıkaramayız onu.
Mert'i geç de Emin'i nasıl kışkırtacağız?
Ben sana söylüyorum.
Emin'i nasıl kışkırtacağız?
Abi Emin'i Mert kışkırtıyor yeterince zaten ama Mert yaptığı hareket batıyor çocuğa. Bir laf söylesin tamam. Sen Mert'e bırak ama Mert'e de söyle o kadar el kol yapmasın. Bak bir tanesi elimizde kalır yürü.
Tamam.
Ben sana söylüyorum.
Meg'i kışkırtmaya çalışıyoruz. Meg sinirlenmiyor arkadaş <laughs> yani. Mecbur ya kayıt sırasında olacak ya da arkalarını da silebiliriz.
Bunu versene bana.
Allah aşkına bunu sallayalım. Tam müzik sırasında ben sallarım bunu.
Nereden buldun? Nereden buldun? Sen yapma yapma.
Yalan.
<laughs> Adamlar seni tanımıyor, döverler bizi.
Oğlum arkadaşlar bu arada takip edip yorum atarsanız seviniriz.
Beğenirseniz devamı gelir.
Evet.
Bu videoya 100.000 like gelir.
Mezarı. O hangisi Enes ama saygısız. Ne kadar saygısız bir insansın.
Ya ne saygısı abi?
Bu ne oğlum, bu ne?
Sen de her şeye alınıyorsun birader.
Dur bir dakika, dur bir dakika dur. Konuş Enes, gel Enes. Konuş hele.
Saygılarım var şöyle. <laughs> Öyle.
Baba. Yemin ederim var ya. Pedi düşmüş, pedi.
Petsiz olmuyor mu?
Pedsiz olmuyor.
Yemin et.
Olur mu?
Kürtlerin birbirine güvenmeme seviyesi. Yemin et. Vallahi de. Kur'an çarpsın de. Bir Kur'an de namusuma de.
Çok kötü ya.
Başlıyor mu şimdi kayda?
Başlayacağız şimdi kanka.
Tamam hadi. Oradan gece yine bir mezar gibi of.
Gece yine bir mezar gibi of. Zaten bu denemeydi.
Tım aynalar.
Senden rica ediyorum.
Alıyor musun benden?
Denemeydi bu zaten.
Tamam. Hadi sendeyiz.
Bak ben söyleyeceğim, tamam mı kanka? Beni bir dinler misin?
Araya kendimden bir şey katabilir miyim? Bir ufak
Katabilirsin.
Bir şey söyleyeceğim.
tamam.
Gece yine bir mezar. Kaçamıyorum aynalardan. Gece yine bir mezar gibi of. Anlattım şarkılara. Gece yine bir mezar. Kaçamıyorum aynalardan. Gece yine bir mezar gibi of. Anlattım şarkılara. Abi bak rica ettim ama senden Enes.
Yakana tak, yakana. Yakana takman lazım.
Baba.
Abi şunu şuraya takalım. Kayıt al, kayıt al.
Abi yanımdasın zaten, her türlü alıyorsun. Ama tövbe estağfurullah.
Ben tutamam sana. Sen görüntü sende tek olsun.
Kayıt burada zaten veriyorum ben.
Görüntü sende bil. Ben çıkacağım kameradan. Heh.
Abi ben şu an bir şey yapmayacağım. Bitti benim kaydım abi, anladın mı?
Tamam sen yemin et.
Bitti benim kaydım abi. Şu anda benim kaydım bitti zaten.
Ben aldın hepsini.
Bu kadardı benimki.
Sorun bir ton, kafamda sıkıntı, kafam beton. Beni bu ruh halinden çıkart doktor. Göz altlarım neden mosmor neden?
Ha.
Saçımın amına koydun.
He?
Beytoysa 2 2 2.
Aa, özür dilerim, memeni tuttum yanlışlıkla. <laughs> Kusura bakma. Aa, adam kayıt alıyor. Susun. Mek. Aa! Ben ne zaman gireceğim? Abi ben ne zaman şarkı söyleyeceğim ya?
Verse gir, ben nakaratı gireceğim.
Tamam. Bari mi diyeyim?
O sana kalmış amına koyayım.
Aa! Diyeyim aa! Nereye?
Ya salak salak iş yapma ya.
Nereye gidiyorsun? Gel gel.
Kardeşim ya, yapma amına koyayım ya.
Bana vokallik yap. <laughs> Sözler yok.
Yine bir mezar. Kaça...
Sözler ben gireceğim ya.
Kanka ben diyorum ki bak sen en son gireceksin baba, ben okuyacağım. Sen bilmiyorsun ki okumayı.
He tamam, ben alttan dedin ya, alttan vokal ver dedin ya.
Sana şimdi böyle mi geleyim? Şu an biliyor musun okumayı?
Vokal ver dedin, alttan diyeceğim.
Şu an değil, şu an değil kardeş, şu an değil ya.
Aa!
O nasıl bir vokal amına? Gece yine bir mezar. Kaç. Baba bırak Allah için bırak.
Alttan güzel olur. Alttan güzel olur.
Yok yok bırak.
Gel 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 gel. Sen abi gel.
Sikerim böyle işi ya.
Gel mikrofonu ver.
Bırak birader ya.
Mikrofonumuzu ver. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Al mikrofonu da.
Lan nereye?
Al bırak birader ya.
Lan nereye gidiyorsun?
Zaten
Kime bir dakika dur kime. Kime bir dakika dur.
Tamam boş koy, ileri çek birazcık durak baba ya. Bir 5 dakika dur sakinleş siktir. Ben de gıcık oldum da.
Beridir bak geldiklerinden beridir. Bak geldiklerinden beridir sabrediyorum. Yani Enes'in oraya ben de gittim ya. Ben de bulundum orada. Ama ben hiçbir şekilde onları böyle utandıracak. Bak ben kardeşlerimin yanına götürmüşüm. Aile evidir burası.
Aile evi de kirve, nereye gidiyorsun, adamlar Konya'dan gelmiş.
Kardeş benim iki tane kardeşim orada, bir şey olsa ben telefonla
Tamam boş koy gene. Gene boş koy, bizde kalsın büyüklük. Adam gibi uyarırım ben o Mert'i, ben de gıcık oldum ona.
Telefonlarım da.
En sevmediği şey şarkı söylüyor ya mesela, biri karışıyor, engel oluyor.
Oğlum bana deseydiniz ya bunu. Bana bunu desene ilk başta.
Daha ne yapıyorsun adama, daha ne yapıyorsun?
Ben var ya bunu var ya götümde çalarım.
O ama işte olmaz, daha gelmesi lazım.
Kayda girdiğinde biz dünyanın sesini kısıyorduk. Ses kapalı, close yapıyorduk. Öyle yani kayıt alıyorduk.
La oğlum böyle olmaz, bu videonun sonu böyle olmaması lazım. Bu adamı getirdin.
Doğukan yapacak abi.
Ya bir de şimdi Bir de dur bekle biraz sakinleştim, bir sigara <laughs> gitsin gelsin.
Arıyorum Doğukan'ı.
Ama çok oynadık üstüne. Ben sabahtan beri kaydını kesiyorum burada, saçıyla başıyla oynuyorum. En sevmediği şeyler bunlarmış.
Zaten o müzik onun kırmızı çizgisi. O söylerken bile mesela birisi dinlemesin çıldırır. Çünkü işine saygısı var yani.
Onlar yakın.
Misafirse bak yanındaki adam amına koyayım ben daha tanımıyorum. Bugün tanışmışız, adam kalkmış bana el kol şakası yapıyor. Ya neye dayanaraktan Enes'e güvendiği için mi yani?
Haklısın.
Ben o rahatlığı vermedim ki kardeş kimseye.
Onda o şeylik var gördüm de yani boş koy gene. Boş koy gidince Biliyorum, Arkada ben de
Bak, uyarıyorum kendisini. güler yüzle. Bak her şey kamerada zaten var oradaki. Bak kamerada ben güler yüzle kendilerini uyarıyorum bak kardeşim. Ekmek parası için gelmişsiniz buraya sonuç olarak değil mi?
He.
Yani biz bugün gitsek biz bunlar ben gideceğim işle uğraşırım yani. Onun dışında insanları kıcıkandıracak, insanlara hani geri atacak bir şey yapmam ki kardeşim.
Kirve sen dön gene.
Yani bir şey diyemiyorum.
Ya bir şey diyemiyoruz işte, o yüzden diyorum. Bekle araba var sana.
Şimdi yani söylüyorum insanlara karışmayın kardeşim bana, ben müzik yaparken benimle uğraşmayın ya. Bu kadar basit ya. Ve ben alkol şakası seven bir insan değilim. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Biliyorum da Kirve şimdi çocuklara da...
Sen ne zaman alkol şakası yaptık?
Ya bugüne kadar ben seninle bu muhabbeti hiç yapmadım ama çocuğa da söyledim. Bak sevmiyor dedim, yapma bu hareketleri. Bunlar samimiyeti böyle el kol şakası sanıyorlar. Bunlar da böyle samimi abi.
Yok. Laptop var ya laptop. Tüm şarkılar laptopta onun.
Ya da orada söylesin ama kayıt almayalım.
Çıkmayan şarkılar.
Masaüstü olduğu için aldığı bütün kayıtlar infinite oldu.
Ne dedin ne dedin?
Çıkmayan tüm şarkılar laptopun içinde.
Hangi laptop?
Oradaki.
Yemin et.
Oo 400'e yakın şarkı var orada.
Şifreyi biliyorsun.
400'e yakın şarkı var burada.
İlk başta gösterdi laptop.
Kara kutusu o mu evin?
Buradan bırak.
Bu bilgisayarın içinde ülkedeki bütün beatlere girdi adamın her türlü kaydı var. 400'e yakın şarkısı var. Bir de
Oğlum dedi ya ben enkazı falan bunda çıkardım diye.
Bakalım o bilgisayar.
Sana yazacak hiçbir şey yok.
Şifreyi biliyor musun?
Çünkü telefonum şarjlı.
889 899 abi.
Yemin et.
Bana yazmıştı.
Şaka.
Google'a giriyor musun?
Abi bak hele kara kutu abi.
Bir şey söyleyeyim.
Ne var?
Ben ev sahibiyim, ben gidiyorum burada olacak Hiçbir şeyden ben sorumlu değilim.
Parçalarda. Klipler.
Ben de Ben gidiyorum.
Yok, klip değil. Aranje. Yok abi gelin bu suçu hepimiz.
Biz bu suç.
Bunlar ne oğlum?
Ben ev sahibi olarak terk ediyorum.
Oy.
Hı hı. Gözlerim
Aha. Sektim seni. Aha.
Böyle şarkılar var mıydı?
Şunlar.
Bunlar çıkmamış şarkılar ya.
Ya bunlar
Sen de yalansın.
Sen de yalansın desin.
Nasıl açacağız biraz siz anlıyorsunuz bunu. Peki bir şey soracağım. Ben bunların hepsini silsem.
Yani bence de adamın kaç yıllık Şu tarafa geç de görünmüyor tam.
Ne oldu?
Gel başına sen şu yolu yap.
Işık ışık. Bu günaha hepimiz gireceğiz. He?
Bundan sorumlusu ben olamam abi.
Ben yokum ya bu işin içinde.
Peki bunu yedekleyip atsak?
Nereye yedekleyeceğim?
Telefona yedekleyemiyor muyuz bunu?
iCloud muhabbeti var ama.
O şeyi mi yedeklediğinden emin olman lazım yoksa.
Ne?
AirDrop'la yedekleyebiliriz şeyde. Projede.
Yedeklerinden emin olman lazım.
Kime yedekliyoruz? <laughs> Kime yedekliyoruz kime? Satalım mı lan? Tanesi normalde kaç para eder bir şarkının? Ne diyorsunuz?
Adamın 5 yıllık 6 yıllık emeği. Ben 2018'de ilk kaydını aldığımda bu stüdyoda böyle hiçbir şey yoktu. 2018'den beri hep yedekliyor. Bir flash'ın içinde hepsini yedekliyor. Buraya atmıştım ilk. Buradan da ben de silmedim.
Ya flash flash bulamam şimdi de bence airdrop'tan atılır bunlar ya.
Ama yedekleyemezsin.
Atılabilir de.
Hepsini yanlış.
Deneyelim. Abi biriniz telefonu ver.
Bir tane adam hiç Mac kullanmadık mı bu kadar?
Gel yanıma gel. Ya abi gelsene şuraya. <laughs> Gel ya kameraya gel. Kameraya gel. Ne?
Bak hiç orada olmak istemem ki ben.
Ben gerçekten o kadar hatırım yok mu?
Yok hayır, Var da
Abi sen en son çıkartırsın.
İstiyorsan gideyim ilk başta konuşayım mı?
Baba git söyle.
Bekle geliyor. Çıkacak mıyız direkt? Tamam. Arkadaşlar delilendi. Ama bu Mert araya gidebilir. Bu Mert bu hareketlere devam ederse Enes neyse de arkadaşlar Mert'i daha tanımıyor etmiyor. Mert'in hareketlerine gıcıklanıyor. Ben de farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Baba bir şey söyleyeceğim. Ben her şeyi çektim videoya. Hala açık video.
He?
Ki öyle bir şey yapmayın ya. Bak delilenmiş zaten. Hepsini buna atıp
buradan komple kaldıracağım diyor.
Kendi telefonu.
Lan MEG'in telefonu
Biz amacımıza ulaşamadık. Bizim
Dostum amacına ulaşamadın. Senin her hareketin adamı çıldırttı zaten.
Şimdi ben sonunda onun gönlünü alırım. Ama şu an bizim bir amacımız.
Abi bak görüntüleri kopyalamıyorsan silme.
Açsana bunun şifresini.
Bizim amacımıza ulaşmamız lazım. Daha Konya'dan kalktık geldik bunun için. Video çekeceğiz diye. Ha sizin hakkınız var olsun.
Söylese senin
Abi benim hiçbir şeyim yok bak şimdiden söylüyorum. Bak kopyaladım dediler sonradan şarkılar çıkmazsa benlik bir şey yok. Ben şimdiden söylüyorum kardeşim.
Abi şuraya bir bakın. Bir bak bir.
Dayı biz nereden bile 200
Abi orada 216 yazıyor. Burada kaç tane tek tek sayacaksın o zaman. Sayacaksın mı tek tek?
Var ya burada 200 küsür ya.
Klipler falan da var
Var var işte ya.
Sil abi o zaman. Ya yaptığınız iş değil ya.
Çekil çekil gel gel. Şurayı bir kapat abi.
Çek. Boşalt.
Abi hepsini attınız değil mi telefonu? Bak eminsiniz değil mi?
Vallahi hepsini attım.
Sen çok kötü olacaksın ama bu işin finalinde. Sen kaç yani, ben sana söylüyorum.
Aynen öyle birader. Her şey sana patlayacak ha burada.
Baba sonunda söylerim de
Peşinize verirse. Nereye gidiyorsun?
Bir yere gitmiyorum oğlum, nereye gidiyorsun? Arabada adam. Gideyim ben, bana dedi ki git dedi onlara uyar, insan gibi dedi hareket etsin dedi. Ben dedim ki konuşayım konuşayım ayağa yap, konuştum falan ayağa yapayım buraya yollayayım.
Sana bir şey
Birlikte gerek buraya işte. Ha.
Ortamda kaç kişi var? 2, 4, 6, 8, kameraman 9. Hepiniz şahitsiniz. Abi bu adam boşalt tuşuna bastı. Ben gördüm. Bütün yanlış mıyım? Dodo da bunu onayladı abi. Dodo da bunu onayladı.
Ben gideyim diyeyim ki o zaman bir dakika dur dinle. Ben gideyim diyeyim ki insan gibi konuş. Bir dakika dur baba. İnsan gibi bir dakika.
Bizim
tamam gideceksiniz. Bir saniye dur. Geç şuraya otur bir dakika. Ben diyeyim ki kardeşim insan gibi konuştum, bundan sonra bir şey yapmayacaklar diyeyim. Öyle gelsin içeri, ondan sonra siz mevzunuzu yapın.
Tamam sen git biz.
Hadi. Konuştum. Dedim o Mert'e söyledim. Dedim insan gibi hareketler yap. Adam dedim gıcıklanmış sanırım. Yapmaz, yapma falan dedim.
Baba senden ricam onlara.
Tamam Kirvem insan gibi konuştum. Sen geç, adamlar içeride seni bekliyor. Ayıp olmaz.
Dedim mi?
Vallahi söyledim. Söylemedim mi lan?
Ne ikna ettin onları? İşe devam yok.
Konuş. Hayır işe devam etmedi. Tamam dedi. Gelsin konuşak özür dileyim. Ne
Bir şey yok.
Ya sen gel gene. Sen gel gene. Sen gel gene.
Konuyu kapatalım.
Evet. Tamam çıkarık sen gel de baba.
Al şunu. Dursun yerine.
Çek buraya. Ben sizin içeriğine güzelce güzel gidiyordunuz ama siz bokumu çıkarttınız bir dakika. Güzel bir iş yapacaktım. Hadi bokunu çıkarttınız, teşekkür ederim.
Ne?
Buyurun baba, ne konuşuyorsunuz?
Benim çok konuşacak bir şey yok. Şunu as ya ama kendine.
Gelin baba. Benim siz çağırmışsınız.
Ayakkabıyla girebilir miyiz?
Yok baba,
giremeyiz. Giremeyiz. Ben o ayakkabılarımı nasıl hızlı giyebilirim?
Sen ayakkabımı giyeme, benimki boğazdı.
Emin sen ayakkabıyla mı giyiyor? O da ayakkabıyla girmemiş. Biz nasıl çıkacağız?
Sen ayakkabıyla giremez buraya.
Ne oldu? Tamam sıkıntı yok kardeşim. Hakkını helal et.
Ha baba eyvallah.
Dışarı çıkalım. Dışarıda hava al gel.
Abi, Bir şey söylemek istiyorum sadece ya.
Dışarı çıkalım gel gel.
Siz buraya neden geldiniz?
Abi bir günde rap yapmaya geldik.
Biz ne yaptık abi bugün de?
Bir rap yaptık.
Yapabildik mi abi siz?
Rap müzik değil.
Pop yapıyorum da.
Yani cuppa cuppa kop.
Pop yapıyorum.
Emin neye sinirlendin bu kadar birader?
Şimdi kaç defa benimle kayıt aldınız siz? Kaç defa ya da bir sanatçıyla kayıt aldınız?
Benim Kesme gel.
Abi dışarı çıkalım mı? Dışarı çıkalım mı?
İçeri çok mu karanlık ya acaba?
İçeri çok karanlık, dışarı çıkalım.
Gel ya dışarı çıkalım gel.
Aynen.
Ben oradan ayakkabılarımı da giyeyim.
Gel bir şey söyleyeceğim sana.
Kardeş bak mahalledeyiz.
Doğukan nerede ki ya?
Bir dakika.
Enes var ya. Enes senin bütün videolarını sildi baba.
Ne?
Ben hiçbir şey silmedim.
Kayıtlarını mayıtlarını tüm sildi. Aa bütün dostlarımı da.
Kim baba bilgisayar şifresini kim veriyor sana?
Ben sadece yapılan...
Baba kardeşim verdi.
Evet.
Kendi kardeşim verdi. Enes kendisi.
Nerede bilgisayarı? Nerede? Öyle bir şey yapmamış olun yani ha bak. Öyle bir şey harbiden yapmamış olun. Çok kalp kırarım. Kötü olur yani burada. Enes. Baba siz iyi misiniz ya? Şş, bak hele. Enes. Baba buraya gelir misin? Dışarıda. Ya ya Enes siz iyi misiniz kardeşim? Ya ne sakin olması ya?
Sakin ol kardeş. Ben bir şey yapmadım abi. Senin
Baba siz bugün buraya bitirmeye mi geldiniz?
biraderim şifreyi verdi.
Hangi biraderim ya ben şifreyi verdi?
Ayhan verdi.
Ayhan siz niye abi bilgisayar şifresini veriyorsun? Nasıl hayır abi?
Hayır, ben nereden bilebilirim senin şifreni?
Kardeş siz buraya beni bitirmeye mi geldiniz?
Ben senin şifreni nereden biliyorum?
Hayırdır ya sizin amacınız ne Enes?
Abi çek elini kolunu.
Ya sen elini kolunu çek. Baba siz iyi misiniz lan?
Ayıp ediyorsun abi.
Şşş.
Sen çek. Karışma. Düz dur.
Kardeş sen çekme bir şunu. Çekme bak ciddi bir şey. Allah'ını çekme kardeşim.
Tamam sakin ol, sakin ol. Sakin.
Nasıl yapacağım birader ben şimdi? Gidin birader gidin ya buradan. Kalkın birader kovuyorum sizi ya. Gidin. Gelmeyin birader sizin gibi misafir koyayım. Gidin baba çekmesene senden. Çık baba. Çıkın siz de. Hadi. Çıkın baba buradan. Çık Enes çık. Çık. Ya bak harbi bak kötü olacağım bak.
Senin arkadaşların yaptı.
Bak kötü olacağım birader.
Senin yeğenin, kuzenin, kardeşin.
Sen bunu... Nerede Mevlüt? Ya ben elini çek ya benden.
Beni ayıp.
Benden artık elini çek birader.
Tamam dur.
Çekin ya benden elinizi.
Ya ne yap?
Siz beni bitirmeye mi geldiniz kardeş buraya? Doğukan nerede Doğukan? Kardeş bunun geri dönüşü yok mu Allah için bak ağlayacağım bak ha. Şşş. Enes.
Doğukan anahtarı bu mu? Çakmak mı bu?
Kardeş Arda sen bunu anlıyor musun? Kardeş şaka yapmıyorsunuz değil mi bak bana? Bak ben böyle şakaya gelemem Enes anası bak kötü. Enes çıkın gidin baba buradan. Çıkın gidin baba buradan. Al şu mikrofonunuzu da. Al baba. Gidin baba gidin buradan. Bak kötü olacak bak. Harbi kötü olacak bak. Gidin baba buradan. Al götürün lan şunları baba. Götürün al şu mikrofonu. Al şunu. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Ne sakin olmasın lan çarklarını mı taşıyorsun? Kardeş gidin. Gidin buradan.
Ya silen ben değilim ya.
Lan gidin kardeş. Çekme kardeşim.
Silen herkes gitti.
Çekme kardeşim. Çekme çekme. Çekmeyin baba gidin buradan.
Silen herkes gitti Emin.
Baba gidin buradan lan.
Emin ama bir şey diyeceğim.
Bak Allah aşkına bak. Bak kendinizi zor tutuyorum. Bak kendinizi zor tutuyorum. Gidin kardeş buradan. Gidin buradan. Gidin. Allah belanızı versin. İnsan da bak harbi. Elimden kaza çıkıyor bak.
Arabaya yazık, arabaya yazık.
Bak harbi elimden kaza çıkıyor.
Ya ah.
Kardeş git. Telefon anam anahtarı nerede benim? Kardeş.
Emin.
Kırarım bu kamerayı kardeş.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Emin dur tamam bir şey diyeceğim.
Anahtarı Şeyden al.
Bir şey diyeceğim.
Lan şunu.
Emin ama bir şey diyeceğim. Tam bir şey yapayım ondan sonra. Bekle dur. Ne yapıyorsun?
Ver şu anahtarı. Ver şu anahtarı ver anahtarı.
<laughs> Ömer.
Ver lan şu anahtarı.
Emin.
Onu ben seni. Tamam dur bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bir şey söyle.
Bırak kardeşim.
Bir şey söyleyeyim.
Söyleme kardeşim. Ben dinlemek istemiyorum ya.
Ama dur gitme. Bir şey söyleyeyim git.
Ver şu anahtarımı.
Son hakkımı helal etme. Vallahi son hakkımı.
Helal etme bu saatten sonra helal etme zaten. Evet.
Şarkıların yedekte yedekte. Hepsi yedekte. Hepsi yedekte.
Yemin et.
Vallahi hepsi yedekte.
Yemin et.
Yemin ediyorum. Aç telefonunu bak. Aç senin telefonunu.
Ne telefonu oğlum?
Senin telefonun nerede?
Ne telefon bende, ne telefonu yedeklemesi?
Gir bir telefonuna. Her yerimi yoldun Emin. Kardeş niye kaçıyorsunuz hepiniz? Sen bana şifreyi söylemedin mi? He? Sen yap demedin mi bana abi bu? Sen demedin mi bütün şarkılar bunun içinde?
Ben sorumlu alıyorum ben.
Gir abi kayıtlarına bak. Kayıtlarına bir bak. Kayıtlara bak bir bak.
Peki sen bu şakadan sonra seninle konuşacağım falan düşünüyor musun?
Konuşursun. Gel bir tane öpeyim gel.
Nerede konuşuruz kardeş? Böyle bir şaka mı yapılır ya?
Ayıp ediyorsun ama gel gel. Gel bir sen.
İnsana.
Sen bir kayıtlarına bak. Kayıtlarına bak.
Volkan'ın da amına koyayım. Nerede o? O mu yaptı?
Enes mi o mu?
Evet, evet sen de o planladın. Birader sakat ol.
Görüyorsun değil mi? Bir gir kayıtlarına bir bak.
Ben söyledim 2018'den beri kesinlikle kaydediyor bir şey var.
Sözlerim. Sözlerim.
Sözlerini biz hiç karışmadık.
Bilgisayarda sözlerim de vardı birader benim.
Ben hiçbir şey sözler silmedim. Hepsini Mert sildi.
Baba. Sizden ricam gidin kardeş buradan hadi. Ben tam şaka yaptınız. Gülmüyorum, şakanız da komik değildi kardeşim. Şakanız da komik değil, tamam mı? Senden ricam.
Şu yaptığın hareket hareket mi şimdi yani?
Bak misafir geldin.
Yani şimdi şu hareket hareket mi?
Misafir geldin. Hala konuşuyorsun bak, insanlar bize bakıyor kardeşim.
Tamam biz gidiyoruz o zaman.
Siktirin gidin artık.
Tamam. Hadi Allah'a emanet ol.
Bir şey yapalım. Sen sus hele kardeş ya.
Al.
Adam bir sakinleşsin.
Sen bir sus.
Bence
Adam bir sakin.
Mert.
sen çık.
Mert daha bugün tanıştı. Sen ne bu samimiyet ya?
Baba bizimki işimiz bu. İşimiz bu.
Ne işin bu?
Bak işimiz bu. Biraz seni biliyorum gelmiş.
Bu cıvıklık mı işin?
Seni kırmış olabiliriz.
He?
Yok vallahi seni kırmış olabiliriz.
Ya bırak.
Vallahi hakkını helal et. Bak bizim işimiz bu.
Kardeş.
Yanlış anlama. Kendine bir gel kardeşim. Vallahi bak senin her şeyin duruyor.
O videoyu paylaşmayacaksınız.
Her şeyin duruyor.
Elimi hep kestin Emin ya. Emin vallahi ayıp ediyorsun he. İyi tamam o zaman.
Kardeş.
Hadi git.
Ver baba.
Hah, defol git hadi.
Tamam.
Şarkılar yerinde ama yerinde yerinde. Hadi git.
Vallahi vuracağım ben sokun. Yemin ederim misafirden dinlemiyorum.
Tamam canı sağ olsun. Al. Tamam hadi git.
Ha, çek elini çek.
Mikrofon ne?
Bak işte kahpenin biri de geldi, al göster o kahpeyi de.
Bak bak. Bu yaptı hepsini. Bu yapmadı mı arkadaşlar?
Benim bir şeyden suçum var mıydı? Hayır, benim haberim var mıydı?
Vardı. En başından beri
Sen neredesin
Benim
fikri bu verdi.
peki?
hiçbir şeyden haberim yok.
Fikri bu verdi. Fikri bu.
Sen yol aldın nereye gitti birader?
Benim... Oğlum burada durulur mu daha fazla? Manyak mısınız siz ama? Başımıza iş mi alak daha fazla durup da?
Tamam hadi defol git hadi.
Tamam da adama şarkıları silmiş.
Hadi yoluna bak hadi.
Baba.
Yoluna bak.
Şarkıları silmedi. Tamam daha fazla yapmayın lan siz de.
Gel tamam. Verelim.
Daha ölüm mü istiyorsunuz?
Yok yok yok.
Baba Konya'dayız.
Şarkıları silmedi.
Devam etmiyorsun amına koyayım ya.
Elimizi. Sen de uzattın he. Hadi git defol hadi yola.
Kardeşim ya. Lan manyak mı lan bunlar? Siz niye ses çıkarmıyorsunuz hiçbiri?
Tamam şaka bak. Şaka maka baba tamam.
He? Şakayı aşıyor ama misafir bizim de.
Tamam geç baba böyle.
Biz bize bilelim mi? Biz bize bilelim. Baba ben seninle geleceğim ya. Ben seninle gelmeyeyim mi?
Emin. Aa! Dur lan dur, manyak mısın? Kay ben de bineyim bari.
Gel.
Emin. Var mı bir isteğin arzun kardeş?
Kardeş görüşürüz. İnin arabamdan lan.
Kendine iyi bak. İn de selamlaşalım hadi.
Yüzsüz müsünüz?
Ne?
Yüzsüzlük var mı sizde?
Yok vallahi yok.
He?
Hadi kendine iyi bak.
Bu ne yani? Bak hala el kol yapıyorsunuz birader ya.
Allah'a emanet ol. Biz gideceğiz, tam bugün gideriz. Emin bizi ezecek. Yapma, tamam git hadi git. Hepinize de yazıklar olsun bu arada. Of.
Yaptığınız size bir şey söyleyeyim mi? Götlükten başka bir şey değil. Ayıp yani ha.
Arkadaşlar ben çok yoruldum ya.
Ayıbı biz mi yaptık yani şimdi?
Ayıbı siz yaptınız.
Arkadaşlar ben çok yoruldum ya.
Ayıbı siz hepiniz toplu bir şekilde yaptınız.
Murat Bey'i çok açtınız. Sınırını çok.
Şimdi bu YouTube videosu değil mi kardeşim?
He.
Bana yapmadın sen bu kışkırtmayı.
Fışkırtmayı. <laughs> Sana da fışkırttım.
Yaptın. <laughs> Bana yapmadın mı kışkırtmayı?
Evet.
Ben böyle he gönlünü alırsın.
Ama barıştık. Biz barışırız. Her türlü barışırız ya.
Bu biraz bokunu çıkar.
Ama hepinize de yazıklar olsun. Hepiniz beni sattınız. Ayhan nerede Ayhan?
Biraz bokunu çıkardınız.
Görüntülerde var oğlum. Şifreyi sen verdin bize. Niye yol alıyorsun? Yok abi ben vermedim ya.
Abi ben hani şaka bu şey bile kaldıramam.
He?
Bak konuşamıyorum yani abi ya.
Gönlünü alın abiler.
Kanki ben buraya bir geldim. Araba bir bindi, ben dedim harbiden bir şey oluyor. Ben videoyu unutmuşum. <laughs> Yarak bana takın.
Arkadaşlar biz Emin'in artık bir şekilde gönlünü alırız. Ama gönlünü nasıl alırız? Alabilir miyiz? Onu da bilmiyorum.
Bence Empoze ile Arda'yı bir daha hiçbir zaman affetmeyecek.
Bizim
Bir daha ömür billah birlikte olmayacaklar.
biz yo aslı bizim işimiz kolay. Biz bir beat'e bir mix mastering'e gönlünü alırım.
Emin geldi.
Bir proje yapalım diyelim.
Oğlum o adamın sen gönlünü bir mikse bir
O 15 tane alırım. 15 tane alırız.
15.
15-16 tane.
Arkadaşlar <laughs> biz bunun kritiğini daha fazla yapacağız.
15-16 tane.
Videoyu beğenmeyi, bak o kadar uğraştık ulan. Emin var ya ağzımdan sıçacak bizim ya.
Oğlum çok yoruldum ya.
O şeyi yap hele.
Vallahi ben de yoruldum.
Vallahi
Bu şarkıların çok şeyi.
Yanlış anlama, 300 düşünsene, 3 yıl uğraşıyorsun, şarkı yapıyorsun, 2 tane böyle herif geliyor senin bütün
Baba ben normalde bak,
Bir YouTube videosunda şarkılarını siliyor.
şarkılarını.
benim adamla samimiyetim yok. Ben böyle bir insan değilim.
Zaten bu bokunu çıkarttı.
Ben böyle bir insan, bak ben böyle bir insan değilim.
Buna kuruldu zaten.
Ha videodur şeydir, gönlünü alırız, sıkıntı yok da.
Benim abim kuaför saçını boyamak için saçına
Güzel oldu ama ha.
Eğer Meg'in bu olayın bedelini ödemeden gönlünü alırsın, alsınlar, ben de adımı değiştireyim.
dokundu, ona bile çektirmişti Emin abi.
Bu kadar söyleyeyim.
Ben her türlü Meg'in gönlünü alırım arkadaşlar.
Göreceğiz.
Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Siz de bu tarz videoları beğeniyorsanız
Kimin şarkısını silelim bir dahaki videoda onu söyleyeyim.
isim verin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve ayrıyeten videoyu ananıza, bacınıza, karınıza, kıza göndermeyi unutmayın.
Gidip kariyerini bitirelim.
Kendinize iyi bakın. Ben Meg'in gönlünü almaya gideceğim. <laughs>